Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Axie Infinity coin'ini inceleyeceğiz. Boğada kaç x yapabilir? Fiyatı ne olabilir? Bunları analizini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Gelin hep beraber başlayalım. Axie Infinity dolaşımdaki miktarı 115 milyon adet. Toplam miktarı 270 milyon adet. Maksimum miktarı da aynı 270 milyon adet. Market cap'i 661 milyon dolar olan bir token arkadaşlar. Ve tüm zamanlarına baktığımızda market cap 10 milyar dolar görmüş arkadaşlar, bakın. 10 milyar dolar ve ATH 165 dolar ATH'a ulaşmış. Tokenomics'ine baktığımızda, yani boğa sezonunda 270 milyon token'ın ne kadar dolaşımda olacak? Ona bakalım. Şimdi hemen hemen şuralara falan denk gelecek. Oraya baktığımızda hemen hemen arkadaşlar 250 milyon adedi dolaşımda olacağı gözüküyor. Şimdi fiyat analizine geçtiğimizde dolaşım 115 milyon, market cap 661 milyon ve token fiyatı 5.71 dolar. Evet. Şimdi eğer 250 milyon adet dolaşımda olduğunda boğada market cap'i aynı tutuyoruz. Fiyat 2.64 dolar oluyor ve bu da çarpı 1 olarak alıyoruz. Şimdi bir önceki boğada gördüğü değer olan 10 milyar dolar market cap'e gelirse fiyat 40 dolar oluyor arkadaşlar. Ve çarpı 15 yapıyor. Eğer market cap 20 milyar dolar değere gelirse bu sefer token fiyatı 80 dolar oluyor ve çarpı 30 yapmış oluyor. Eğer ki token fiyatı 25 milyar dolara gelirse bu sefer token fiyatı 100 dolar oluyor ve çarpı 38 yapmış oluyor. Grafiğine baktığımızda tepeden dip noktaya Fibonacci çektiğimizde buradaki Fibonacci'deki hedefler 30 dolar, 64 dolar, 262 dolar, 422 dolar ve 581 dolar olarak gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bunun Boğada Axie Infinity Boğada nasıl bir performans sergiler? Hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Bakalım bu değerlere ulaşabilecek mi? Gerçekten ben de merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenirseniz, takip ederseniz kanalı desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.